Bilmem ki baba.
Bilmem ki bebe. Sabahtan beri manyak manyak yaşayın. Geç odana ya. Size de oğlumu verdim. Yürü gidin Allah Allah ya. Ay teessüf ederim. Hmm.
Hititlerin Sümerlileri ele geçirmesiyle gazap ateşi oluşturulmuştu. Ardından bütün Hititliler oraya atıldı ve sonuçta büyük gazap oldu. Kadir, hala kitap okuyorsun değil mi? Bak yavrum, seninle konuşmam lazım. Kitap okumak beyne ve göze çok zararlıdır. O yüzden bol bol bilgisayar oyunu oynamalısın. Hem bilgisayar oyunu senin zekanı geliştirdiği için ileriki hayatında sana destek olur. I am. Anne bak, beni anlamıyorsun. Ben ödevimi yapmalıyım. Ayrıca bu bitince matematik hocasının bir sene sonra vereceği integral sorularını çözeceğim. Bir sene sonraki ödevi şimdi mi yapacaksın? Sen nesin la? Çünkü ben yılın ineğiyim anne, anla artık bunu.
Aleykümselam, buyurun oturun.
Eee nasılsınız Ahmet Bey? Hayat nasıl gidiyor? İnşallah iyidir ya.
İyiyiz Allah'a şükür, yuvarlanıp gidiyoruz.
Hangi marka tekerleksiniz?
Ee, oğlum şunlara bir iki kahve yap da zengin olduğumuz belli olsun.
Peki baba. Evet, kahveler geldi. Buyurun.
Teşekkür ederim oğlum. Şöyle alıverem. Kızım sen de içer misin? Ona da ver hadi.
Siz de buyurun.
Ay teşekkür ederim.
Tolga'nın o golde zaten beleşe gelmişti ya. Oğlum ne koydun lan bunun içine? Babacım videonun başlığı gereği yani bir sussan da beni kızına istesin. Bak diyor Allah söyletti.
Neyi?
Oğlum bana baba dedi. Demek ki bu işte bir hayır var. Zaten bizim kız da dünyalar güzeldir. Boylu posludur. Biz de sizin oğlanı kızımıza isteyiveriyoruz.
Oğlum ne dersin?
Bilmem ki baba.
Bilmem ki bebe. Sabahtan beri manyak manyak yaşayın. Geç odana ya. Size de oğlumu verdim. Yürü gidin Allah Allah ya. Ay teessüf ederim. Hmm. Anneciğim bak yemeğini hazırladım. Ye.
Çocuğum ne yaptın? Patates kızartması mı yoksa? Ben bunu yemem ki. Bunu götür, ben yemek istemiyorum ya.
Hayır yiyeceksin, bunu bitireceksin. Bak bak uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Oğlum, İstemiyorum oğlum, yapma lütfen.
Anne bak uçak geliyor, uçak geliyor.
Hayır istemiyorum. Oh, oh.
Uçak geliyor, uçak geliyor.
Ne bu ne ya?
Çok güzel.
İstemiyorum ben bunu ya. Gidiyorum ben.
Buraya gel, yemeğini yiyeceksin. <laughs>
Selam moruk, ne haber? Dede iyi misin? Diyorum ki bugün bayram, neşeli olmalısın. Dede ne diyorsun ya? Ver elini öpem. İyi madem öp. El öpenlerin çok olsun dede. Sağ ol. Bayram harçlığı. He şu harçlık meselesi. Buyur dedeciğim, seni sevindirmek en büyük sevaptır.
Teşekkür ederim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Vah yavrum, bana para lazım. Dişlerim yok.
Tamam dede ama önce al şu hıyarı ısır da bayramın hayırlı geçsin.
Sağ ol evlat ama para yutmadım ha. Dişlerimi yaptıracağım.
Olmayan dişlerini yiyorsun değil mi dede? Süpürge çalıyor, video çekemiyorum. Süpürge çalışıyor, video çekemiyorum. Güzel şarkı oldu lan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ay buyurun. Ne diyecektim?
Buyurun oturun de. Buyurun oturun.
Ha.
Tamam.
Bak.
<laughs> Ekrem çok tatlı bir şey oldun lan, bu nasıl bir şey? Benim kıyafetimi giydin. Kocaman. Hadi otur otur.
Buna var ya tüfekçi tekvando yapılır. Vah!
Tekvando hareketleri.
Size tekvando hareketleri.
Ya ne tekvandosu, otur.
La la.
Kayıt kayıt kayıt.
La la.
<laughs> Arkadaşlar Ekrem şu anda çok tatlı bir kız kardeş oldu.
Ay!
Lan sen kız olsan hakikaten tatlı olursun değil mi?
Baba.
Baba mı? Ne babası lan, ben seni ne yapayım?
Baba. Senaryoda ben güya babası yani.
Ya yürü git tamam ya.
<laughs> Baba.
Ne çirkin bir kız olmuşsun lan sen böyle. Senin baban olacağım yani. Ben, e, e, şey. Sen zaten benim oğlum ne öf. Ekrem sus hadi artık, kafam karıştı. Zaman akımı uğradı. Oğlum, istemiyorum oğlum, yapma lütfen.
Anne bak uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor, uçak geliyor.
Hayır istemiyorum. Oh, oh. Ne bu ne ya?
Çok güzel.
İstemiyorum ben bunu ya. Gidiyorum ben.
Çok güzel, çok güzel. Woo!
Tut şimdi. Tut. Kamerayı tut, kamerayı.
Hakkım varayım.
Eee bu çok kötüymüş lan böyle kuşburnu. Biz de sizin oğlanı oğlumuz. Oğlumuz nedir lan? <laughs> Aa teşekkür ederim kızım, dur. Bir de, bir de ay, oğlumdu lan, dur sen kız değildin dur.
Kızım.